Akıllı cihaz uygulamanızı açmak için birden fazla yöntem vardır. İlk yöntem için K on iki mobil uygulamasına giriş yapın. Akıllı cihaz yönetimi modülüne gelin. Alt modüller içerisinden akıllı tahta kontrol veya akıllı cihaz kontrol alt modüllerini kullanarak cihazınıza ulaşabilirsiniz. Akıllı tahtanızı açmak için akıllı tahta kontrol alt menüsünü seçin. Akıllı cihazınızın isminin yazılı olduğu kayıttaki Aç butonuna tıklayarak akıllı cihazınızı açabilirsiniz. Akıllı cihazı kilitlemek için Kilitle butonuna tıklayın. İkinci bir yöntem olarak, akıllı cihaz uygulaması ekranının sol alt köşesinde bulunan Q R kodu, K on iki mobil uygulamasındaki Hızlı Cihaz Aç alt modülüne tıklayıp, mobil ekranınıza gelen Q R kod okutucuyu kullanarak okutun. Akıllı cihazınız kolayca açılır.